Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençler, konu anlatım kampımızın on birinci günündeyiz ve bugün zayıf etkileşimler günü. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Van der Waals bağlarını şimdi anlatıyoruz. Hidrojen bağları da hemen akabinde gelecek diğer videomuzda. Kitabımızdan, ders notları kitabımızdan sayfa kırk altı ve kırk yedi işleyeceğiz şimdi. Şimdi arkadaşlar plakalarla kodluyorduk ya, ne olur? Kahramanmaraş ve Mardin olur. Buradan da Kahramanmaraş ve Mardin'deki arkadaşlarımıza sevgilerimizi gönderelim. Hepsine arkadaşlar başarılar dileyelim ve dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, burada neler göreceğiz? Dipol dipol bağları, iyon dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, London bağları, iyon indüklenmiş dipol ve geçici ve kalıcı dipollükler üzerine konuşacağız arkadaşlar. Şimdi bizim aslında olayımız şu: zayıf etkileşimler. Şimdi biz bu zamana kadar güçlü etkileşimleri verdik. Neydi onlar hatırlayalım. İyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ. Hatta onlarla ilgili bayağı sorular da çözdük değil mi? Artık onları öğrendik. Şimdi zayıf etkileşimlere geçiyoruz. Zayıf etkileşimler de ikiye ayrılır. İlki Van der Waals bağları ama Van der Waals bağları da kendi içerisinde beşe ayrılıyor arkadaşlar. Şimdi isimleri biraz garip ama yani nereden geldiğini anlayacaksınız aslında. Garip olduğuna bakmayın. Yani ba- belki bazı arkadaşlarımız da biliyordur, karıştırıyordur. Şimdi karıştırmamanız için de bazı yöntemler size söyleyeceğim. Mesela dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Buna biz London'da diyoruz. Buraya hemen London'da yazabiliriz. Ha, London demek aslında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipolmuş. İyon indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş dipol. Şimdi bunlar ne demek anlayacağız ama öncelikle işte bu Van der Waals bağlarını anlayabilmemiz için hani moleküllerinin polarlık ve apolarlık noktası vardı ya. Daha önce ben kovalent bağ noktasını anlatmıştım size. Ama bak bağ değil. Kovalent bağın polarlığı apolarlığı değil. Molekülün polarlığı apolarlığı. Yani bütün bakacağız. O yüzden burada ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yazalım isterseniz. Hani moleküllerin polarlık ve apolarlık durumlarının aslında iyi bilinmesi gerekir ki bağlarımızı anlayacağız. Zaten şunu bilirsek ki öğrendiğimizi düşünüyorum. Bugün işimiz çok basit. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle hani bir uygulama yapalım tekrardan bir olayı anlamak için. Ben burada bazı moleküller vermişim. Bunların polar veya apolar olup olmadıklarını araştıralım demişim. Şimdi brom arkadaşlar, brom otuz beş ama brom neredeydi? Brom yedi A grubu elementi değil mi? Hani iki sekiz sekize göre dağıtmaya gerek yok. Aslında şu iki, sekiz, on sekiz, yedi oluyor da normalde şuraya on sekiz tane koyabiliyorduk falan filan ama brom yedi A grubu elementi. Artık bunu öğrenelim yani, bilelim. Bu çok önemli. Kim vardı yedi A'da başka bakalım. Arkadaşlar flor var, klor var, işte brom var, iyot var. Hepsinin de değer elektron sayısı yedi. Şimdi brom, bromun değer elektron sayısı yedi iken değil mi? Kendi arasında bu ne yapıyor? Kovalent bağ yapıyor. Yani bir tane daha brom geliyor. Tabii ki.
Aynı atomlar kendi arasında birleşirken, elektron ortaklaşması yaparken ne yaparlar arkadaşlar? Bak şu iki elektronları ortaklaşa kullanıyorlar. Yani o zaman şöyle oluyor. Brom, iki elektron ortaklanınca bir bağ oluyor demiştik değil mi? Hatırlıyor musunuz? O yüzden yapıyı böyle yazabiliriz. Bak şimdi yapıya bakalım. Soldan sağdan simetrik. Her taraftan simetrik. İşte bu molekülümüz zaten apolar bir moleküldür. Zaten şöyle bir not yazdırmıştım size, biliyorsunuz değil mi? Eğer bir molekülde iki tane atom varsa ve bu atomlar aynıysa molekülümüz apolar. Bak bağın polarlığını sormuyorum. Şu bağı sormuyorum. Beni ilgilendirmiyor burada. Bu zayıf etkileşimlerde moleküle bakacağız. Brom brom sağdan soldan eşit. Peki H V, bu da bak iki atomlu ama birisi farklı birisi, yani ikisi de birbirinden farklı. Şimdi flor da aynı brom gibi aslında. Hidrojen değer elektron sayısı bir, bir A'da olduğu için. Florda yedi tane noktası var. E ne olur bu durumda? İşte şu iki elektronu bunlar birleştirirler. Birleştirince de burada ne olur? Hidrojen, flor olur. Ama bu moleküle bakarsanız bak bu molekül soldan sağdan aynı değil. Bak bir tarafta hidrojen, bir tarafta flor. Yani simetrik bir yapıya sahip değil. O zaman demek ki bu molekülde ne olur? Polar olmuş olur. Evet. Peki devam edelim. Karbon tetraklorür. Klor aynı yedi A grubu elementi. Flordan, bromdan farklı değil. Yani klor gene şöyle. yedi tane noktası olacak. Tamam mı? Karbona bakalım. Karbonu da hatırlıyorsunuz aslında. Daha önce yapmıştık benzer çalışmaları. Karbonun proton sayısı altı. Yani iki dört diye dağıtıyorum karbonu. Yani karbon etrafında bir, iki, üç, dört nokta var. E ne olur o zaman bak buraya, buraya, buraya ve buraya birer tane klor gelince karbon tetraklorür molekülü oluşur. Yani o zaman yapı şöyle olmaz mı? Bak şuraya bir klor geliyor. Şuraya bir klor geliyor. Şuraya bir klor geliyor. Şuraya bir klor geliyor. Zaten bak şöyle bir şey. Buraya ben bunu çizdim ama aslında şöyle ki buradaki bir nokta klora ait, bir nokta da karbona ait, ikisi birleşince elektron ortaklaşması oluyor değil mi? Dolayısıyla bir de klorun elektronları da çizmemiz gerekir. Bunları da böyle çizelim. Yapı böyle simetrik oldu mu? Evet, simetrik bir yapı değil mi? İşte bu yapı simetrik olduğunda bu molekülümüz ne oluyor bu durumda arkadaşlar? Yanlış oldu arkadaşlar. Silgiyi seçtim yanlışlıkla. Düzeltiyorum. Bu molekülümüz ne oluyor bu durumda? Simetrik oluyor. Bakın. Apolar molekül oluyor. He bak bir şey söyleyeceğim. Bak bağlar, bağlar polar. Farklı atomlar arasında beni ilgilendirmiyor ama dipol, dipol ya da işte indüklenmiş dipol falan, biz bunları söyleyeceksek, zayıf etkileşimlerden bahsedeceksek moleküle bakacağız. Bağın polarla polarla beni ilgilendirmez. Peki karbon disülfüre bakalım. Karbon dört bağ yapıyor, onu anladık. Peki kükürt ne yapar? Kükürt de on altı protona sahip zaten. Ne yapıyoruz? iki, sekiz, altı diye dağıtıyoruz. Kükürtün etrafında altı nokta var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kükürt hem buraya hem buraya eşleyecek. Yani iki tane eşlemiş olacak. Karbonda dört bağ yapacaksa o zaman karbonu merkeze koyarız.
Etrafına kükürtleri yerleştiririz ve karbonlar kükürtlerle böyle çift bağ yaparlar mecburen. Çünkü karbon dört bağ yapar, kükürt iki bağ yapacak ve kükürtlerin etrafına böyle böyle o noktaları da koyuyoruz. Peki bu molekül dengelenmiş mi? Evet, dengelenmiş. Çünkü simetrik. Bak görüyor musun? Merkez atom üzerinde elektron çifti yok ve aynı zamanda dengelenmiş bir molekül. O yüzden bu molekülümüzde ne oluyor tabii ki? Apolar bir molekül oluyor. Bunu böyle oluşturuyoruz. Yani bak, merkez atom üzerinde elektron çifti kalmamışsa ve molekül dengelenmişse apolardır. Ama dengelenmemişse ya da işte merkez atom üzerinde elektron çifti varsa polar moleküldür demiştik. Şimdi gelelim bu bağların isimlerine. Ne demişiz bak? Dipol dipol. Bak di demek neydi? iki. Pol da zaten poların polu. O zaman diyeceğiz ki iki polar molekül arasındaki zayıf etkileşimin adıdır. Şimdi bak mesela H iki O bir polar molekül. Oksijen iki bağ yapar, hidrojen bir bağ yapar arkadaşlar. Şimdi biraz seri gideceğim çünkü sıkmak da istemiyorum. Çünkü kampın başından beri beni takip eden arkadaşlar var. Hocam artık biz bunları anladık diyorsunuz. Ama işte bak H iki O molekülünde hidrojen e, bir bağ yaparken, oksijen iki bağ yaparken ama oksijen üzerinde elektron çiftleri de var. O yüzden molekül polar zaten. H B R de aynı işte H C L gibi, H B R, H I gibi fark etmiyor zaten. Evet, hidrojen bir bağ yapıyor, brom bir bağ yapıyor. Bak buradaki etkileşimimiz bak şöyle ki arkadaşlar bu da polar ya. İşte buradaki etkileşimimiz yani bak zayıf polar polar arasındaki etkileşim. Şu bak şu bağdan bahsetmiyoruz. Bu bağ kimyasal bağ. Bu bağ güçlü bağ arkadaşlar. Bu bağ polar kovalent bağ. Bu da polar kovalent bağ. Bu da polar kovalent bağ. Neden? Farklı atom arasında. Biz burada dipol dipol dersek bir molekül polar, bir molekül de polar, iki polar molekül arasındaki etkileşimimiz dipol dipol oldu. Peki burada bak bir şey daha vardı ya hani hatırlar mısınız? Polar molekül deyince kısmi yükler oluşuyordu. Yani aslında buradaki bağımız, yani şu bağımız oksijen ve hidrojen arasında oluşmuş ama oksijen altı A'da olduğu için elektronegatifliği fazla olduğu için bağ elektronlarını kendine daha çok çekiyor. Yani oksijen tarafı kısmen negatif oluyor. Hidrojen tarafı da kısmen pozitif oluyor. Tamam. Bak burada aynı şekilde brom yedi A'da e, kısmen negatif, hidrojen de kısmen pozitif. İşte bak ne oluyor bu durumda? Oksijen tarafının kısmen negatifiyle hidrojen tarafının kısmen pozitif arasındaki etkileşimimiz, zayıf etkileşimimiz, moleküller arasındaki etkileşimimiz dipol dipoldür. H I H I arkadaşlar aynı molekül de olabilir, hiç fark etmez. Yani H I bir polar bir molekül biliyorsunuz. E, H I polar molekül biliyorsunuz. İşte iki polar molekül arasındaki etkileşimimiz dipol dipol. Amonyak. Amonyak arkadaşlar bak azot beş A'da ve üç bağ yapmak ister ama azotun üzerinde beş A'da olduğu için iki tane değerlik elektron sayısı kalıyor. Hidrojenleri şuraya yazıyoruz tabii ki. Polar bir molekül bak neden anlıyoruz? Azot üzerinde elektron çifti kaldığı için bu polardır. Peki H C L hidrojen ve klor arasındaki bağımız tabii ki. E bu da polardır. E ne olur bu durumda? Azottaki bu yapıyla hidrojen arasındaki, yani şöyle ki bak buradaki etkileşimimiz iki polar molekül arasındaki etkileşimimiz dipol dipol oluyor. O zaman demek ki yapı bu. Peki bunun ismi başka var mı? Var. Bak biz buna kalıcı dipollük de diyoruz. Bak önemli. Aşağıdaki moleküllerin hangisinde kalıcı dipollük var derse hangi molekül polardır demek istiyor aslında soruda.
Geldik şimdi iyon dipol bağlarına. Bak adı üstünde iyon. Yani bir tane iyon olacak. Bir de dipol diyorsa polar bir molekül olacak. Mantık bu. O zaman demek ki bir tane iyonik bağlı bir bileşik ile ilgili var olacak. İyon olacak çünkü. Bir de polar molekül arasındaki etkileşimdir. Mesela buna en güzel örnek tuzun ye, e, suda çözünmesi. Şimdi yemek tuzunu bir suya attığımız zaman hemen suda ne yapar? NaCl arkadaşlar suda iyonlarına ayrışır. Değil mi? Na artı ve Cl eksi bir. Niye öyle ayrılışıyor biliyor musun? Çünkü bak sodyumun üzerinde aslında sodyum artı yüklü bir katyondur. Değil mi? Biliyoruz. Sodyum artı yüklü bir katyondur. Klor da eksi yüklü bir anyondur. Buradaki elektrostatik çekim kuvveti sayesinde bu oluşmuş. Şimdi su ise gençler, su ise işte oksijen tarafı tabii ki elektronegatifliği daha fazla olduğu için altı A'da çünkü kısmen negatif oluyor. Hidrojen tarafı da kısmen pozitif. Bu molekül polar çünkü zaten ee, burada ne var arkadaşlar? Elektron çiftleri var biliyorsunuz. Dolayısıyla şimdi öyle bir şey ki su molekülü arkadaşlar kısmi yükler var. E zaten sodyum artı ve klor eksi bir yükleri de var. O zaman ne oluyor biliyor musun? Bak buradaki sodyum atomları ki inceleyelim istersin. Bak buradaki sodyumları biz e, şöyle açık yeşille gösterdik. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bak şu mesela açık yeşilli bir sodyum. Şimdi bu sodyum burada. Görüyor musun? Ve etrafına kime getiriyoruz bunun? Açık yeşil olan sodyumun etrafına. Bak H iki O molekülünü görüyor musun? Bak şu oksijen, şunlar da hidrojen. Yani artıları yani sodyumları oksijenler çevreler. Çünkü sodyum tarafında artı yük var ama oksijen tarafı da kısmen negatif. O yüzden ne yapar su molekülü? Oksijenden beri sodyuma saldırır. Evet. Ve bu şekilde ne yapar? Sodyumu bir kenara alır. Aynı şekilde klor da var. Klorlarda bak burada koyu yeşiller görüyor musunuz? Bu koyu yeşillere kim gelecek? Zaten bak hidrojenler artı yüklü ya. E kendi klor da eksi yüklü. Yani klor eksi bir olunca, klor eksi bir yüklü olunca klorür. Hidrojenler de e, biliyorsunuz ki e, kısmi pozitif olduğu için de ne yapar? Hidrojenler de klor iyonunu çevreler. Bu şekilde ne olur? Sodyum ve klor iyonları birbirinden ayrılmış olur. İşte olay bu. Yemek tuzunun suda çözünmesine bu şekilde örnek olarak verebiliyoruz. Evet, şimdi bir tane notumuz var arkadaşlar. O da şu. Bir madde eğer suda çözünürse biz buna hidratlaşma ya da hidratasyon diyoruz. Evet, hidratasyon adını veriyoruz. Peki su haricinde başka bir maddede çözünürse biz buna da arkadaşlar çevrilme dediğimiz solvotasyon diyoruz. Bunu böyle ifade edelim. Tamam, bunlar bazen karşımıza gelir. Şimdi bunları bu şekilde öğrenmiş olduk. Arkadaşlar şimdi bizim burada bir sorumuz var, bakalım. Elimizde sodyum nitrat katımız varmış görüyoruz. Yanda diyor su ile dolu olan bir behere sodyum nitrat katısı ile ilave edilip katının çözülmesi sağlıyor. Şimdi sodyum nitrat iyonik bağlı bileşik. Biliyoruz artık, bunları öğrendik değil mi? Sodyum nitrat deyince ortama sodyum artı bir ve nitrat eksi bir iyonlarını verir. Peki su deyince su zaten polar bir yapıya sahiptir. Yani suyun özelliği şu. Suyun özelliğine baktığımız zaman işte bu değil mi? Görüyorsunuz. Yani şu suyun üzerinde elektron çiftleri var arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Dolayısıyla bu yapı polar.
Peki bak burada hidrojen tarafı kısmen pozitif çünkü bak oksijen ve hidrojen bağ elektronları kendine doğru çekiyor ama oksijen daha elektronegatif olduğu için oksijen daha çok çeker kendine doğru. Dolayısıyla oksijen tarafı kısmen negatifken şöyle çiziyorum arkadaşlar, çizemedim peki ama şöyle kısmen negatifken hidrojen tarafı da kısmen pozitif olur. Bak şöyle gösteriyorum. O zaman şimdi sodyumları kim çevreler? Zıt yükler birbirini çeker ya. O zaman sodyumları oksijenler çevreler. Yani oksijen su, suya arkadaşlar suyun oksijen tarafı sodyumu çevreleyecek. Olay bu olacak. Yani işte oksijen tarafı kısmen negatif. Görüyorsunuz yapı bu. Peki nitrat ne oluyor arkadaşlar? Nitrat, nitrata bakalım. Nitratta ise nitrat eksi yüklü bir iyonumuz. Onu kim çevreleyecek? O da hidrojenler tarafından. Çünkü hidrojenler biliyorsunuz ki kısmi pozitif. Olay bu. Tamam mı? İşte olayımız bu. Peki burada ne oldu? Dipol dipol mu oldu? Hayır. Bir yanda iyonlar, bir yanda polar bir su. O yüzden ne olacak? Dipol dipol polar polar olması lazımdı. O yüzden burada iyon dipol olacak. Cevap bu durumda yanlış oldu. Sodyum iyonları H iki O molekülünde hidrojen ucuyla mı etkileşir? Hayır, etkileşemez. Çünkü hidrojen de zaten pozitif. Sodyum da pozitif. Nasıl olsun? Ee, sodyumlar oksijen tarafından çevrelenir. O yüzden bu hatalı, yalan konuşmuş. Devam edelim. Olayın ismi hidratasyondur. Evet, doğrusu da çözüyoruz. Hidratasyon doğru. Cevap da bu durumda yalnız üç. Yani B şıkkı oldu. Gençler bir tane daha notumuz var bakalım. Bir maddenin bir madde içerisinde çözünmesinde aslında benzer benzeri çözel ilkesi vardır. Yani şu demek istiyoruz aslında. Polar maddeler polar çözücülerde çözünürken apolar moleküllerde apolar maddelerde iyi çözünürler. Evet, onu söyleyeyim. Peki mesela H iki. H iki aynı atomlu. O zaman bu molekülümüz apolar moleküldür değil mi? İki tane atom yan yana, bu apolar molekül. C H dört de zaten dengelenmiş bir molekül biliyoruz. İşte apolar apolar arasındaki etkileşim zaten benzer benzeri çözer. Birazdan etkileşim ismini de vereceğim ama şu anda benzer benzeri çözer görüyorsunuz. Peki H C L iki atomlu ama farklı atomlu, bu molekül polar. Amonyak azot üzerinde elektron çifti kalır ve yapı polar bir yapıya sahip olur. Bak hep aynı örnekleri verdiğimizi görüyorsunuz ama arkadaşlar endişelenmeyin, Ö S Y M de bunları verecek zaten. Yani çünkü kazanımlarda bunlar var. İşte amonyak var, su var, H C L, H B R, işte etil alkol falan filan. Bu kadar zaten yani. Bunları bilsek zaten olay çözüyoruz. Bak bu da ne olur? Demek ki H C L amonyak çözeltisinde çözünebilir. Peki karbondioksite bakalım. Şimdi karbondioksit karbon iki bağ yapar, karbon dört bağ yaparken oksijen iki bağ yapıyor. Dolayısıyla yapımız şu olur. E bu yapı ne olur? Oksijenler e, elektron çifti içeriyor ama karbon içermediği için ve simetrik olduğu için karbon e, etrafındaki oksijenler, bu yapımız apolar olur. Peki H C L molekülüne bakalım. Hidrojen ve klor. İşte bu yapıda yapımız polar. İşte apolar polar arasındaki etkileşimimiz ne olur?
Arkadaşlar çözünme gerçekleşmez. Görüyor musunuz? Şu anda çözünme olup olmadı. Bak burada çözünme var. Burada çözünme var ama burada çözünme yok. Şimdi birazdan bunların e, ne olduğunu da anlayacağız. Diğer çözünmelerin, ya diğer etkileşimin ne olduğunu anlayacağız. Şimdi geldik. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Bir kere bunun diğer adı arkadaşlar London kuvvetleridir. Onu söyleyeyim. London kuvveti diye duyarsanız indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Peki neydi? Bak şimdi biz ne gördük? Polar polar, dipol dipol. İyon dipol, işte iyonik bağlı bileşikte polar molekül. Peki ne kaldı? Apolar apolar. O da işte yani şöyle apolar moleküllerinin arasında veya bir şey daha söyleyeceğim. İşte bak soy gaz atomları arasında arkadaşlar, soy gaz atomları arasında bulunan zayıf etkileşim türüdür. He, demek ki atom atom arasında da zayıf etkileşim olabiliyormuş. O da kimmiş? London ya da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Ne demek ya bu indüklenmiş dipol? Geçici dipol, geçici. Anlık. Anlık dipoller. Bak böyle bir şey duyarsanız da şaşırmayın. Anlık dipol, geçici dipol. Bunlar hep neymiş? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Mesela H iki E apolar aynı atomlu görüyorsunuz. İki tane apolar molekül arasındaki etkileşimimiz ne oluyor arkadaşlar? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. Bak bir şey söyleyeceğim. Bu bağ değil ha. Bu bağ apolar kovalent bağ. Bu kimyasal bağ. Hangisi? Şurası. Bak şurası görüyor musun? Şurası indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da işte London dediğimiz şey. Karbondioksit apolar moleküldür. Karbon ortada, oksijenin etrafında apolar moleküldür. Evet. Yine karbondioksit var burada görüyorsunuz. Apolar moleküldür. İşte iki apolar molekül arasındaki etkileşimimiz arkadaşlar. İşte buradaki e, oksijenle aslında e, e, karbon arasındaki etkileşimimiz diyelim. Ya da işte iki molekül arasındaki etkileşimimiz London etkileşimidir diyelim. Peki neon? Neon bir soy gazdır. Bak neon atomuyla başka bir neon atomu iki soy gaz arasındaki etkileşimimiz yine neymiş? London'muş. Peki C H dört ve brom. C H dört apolar bir moleküldür. Karbon dengeleniyor çünkü etrafında dört tane hidrojenle. E, brom zaten arkadaşlar şurayı bir silelim ama daha iyi olur değil mi? Şurayı bir silelim. Brom zaten arkadaşlar biliyorsunuz ki evet e, brom zaten arkadaşlar önemli bir yapımız ve apolar bir molekülümüz diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Şimdi dolayısıyla burada ne olur? İki tane apolar molekül arasındaki etkileşimimiz ne oluyor? İşte indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da London diyoruz. Arkadaşlar anladık değil mi? Peki not üç. Şimdi aslında bu London kuvvetleri tüm moleküllerde bulunuyor. Tamam mı? Ama apolar moleküllerde sadece yoğun fazla sadece London kuvvetleri bulunur. He, bak apolar moleküller sadece bu var. Ama e, London kuvvetleri aslında her yerde var. Mesela bak C H dört molekülünü düşünelim. C H dört bir apolar molekül değil mi? O zaman bunun moleküller arasında bu apolar bir molekül olduğu için bunun moleküller arasında ne vardır? İki tane C H dört molekül arasında ne vardır? London kuvveti ya da indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol diyoruz. Peki H B R H B R polar bir moleküldür. O yüzden bunun kendi moleküller arasında polar polar, dipol dipol etkileşimi vardır. Peki başka ne varmış bir de? Artı bir de London varmış. Bak şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. London var mı? Evet var. Ama hangisi etkindir? Etkin olan kuvvetlisidir. Onu söyleyeyim. Bak size sorular diyecek ki hangisi etkin olandır? Etkin olan diyorsa dipol dipol. Ama var mı diye sorarsa London'u da alacaksınız. Çok önemli. Çok çıkıyor. Evet arkadaşlar geldik dördüncü notumuza. Peki şimdi bak yedi A grubu elementlerini düşünelim. yedi A grubu kimdir? İşte klor, brom, iyot değil mi? Bunlar elementlerimiz. Şimdi klor doğada şöyle bulunur. C L iki. Brom şöyle bulunur. İyot şöyle bulunur. Bunlar hep apolar molekül değil mi? Evet. Değil mi? Görüyorsunuz. Peki biz bunların London kuvvetlerini kıyaslarken ya da şöyle ki kaynama noktalarını kıyaslarken, çünkü London kuvvetleri fazlalaştıkça kaynama noktaları ne olur? Artar. Çünkü zaten bunlar başka kuvvet yok yani. Zaten bağ kuvveti arttıkça kaynama noktası artıyor. E bunlarda başka bağ olmadığına göre London kuvveti artarsa bunların kaynama noktaları artar. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyorsunuz. Hepsi London zaten. E peki ne, neye göre karar vereceksiniz arkadaşlar? Bak London'da da şöyle bir kural vardır. Elektron sayısı fazla olan London kuvveti fazladır. Bak iyotun elli üç tane protonu var, elli üç tane elektronu var demektir. Brom otuz beş, e, klor da on yedi. Demek ki aşağı doğru gidersek elektron sayısı artar ve bu durumda ne olur arkadaşlar? London kuvvetleri artar. Demek ki kaynama noktalarını kıyaslarsak da iyot büyüktür bromdan, brom da büyüktür klordan diyebiliriz. İşte bizim böyle bir sıralamamız vardır arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Evet, şimdi gelelim diğer e, olayımıza. Arkadaşlar bu ne? Elimizde İyon indüklenmiş dipol kavramı. Şimdi iyon indüklenmiş dipol deyince ne anlayacağız? İyon indüklenmiş dipol. Adı üstünde bak, iyon. İyon deyince iyonik bağlı bileşik. İyon indüklenmiş dipol deyince apolar bir molekül düşünmemiz lazım. O zaman demek ki iyon ile apolar bir molekül ya da işte şunu da diyebiliriz. Veya ve soy gaz da olabilir tabii bu arada. Onu ekleyelim. Soy gaz arasındaki etkileşimimiz nedir? İyon indüklenmiş dipol. Ama bu çok çok zayıftır. Mesela bak potasyum sülfat diyoruz ya. Potasyum artı ve sülfat eksi iki iyonları var burada. Ve H iki de zaten apolar molekülü. İşte buradaki etkileşimimiz çok çok zayıf. Alüminyum artı üç iyonuyla karbondioksit zaten apolar molekül. İkisi arasındaki etkileşim diyebiliriz. Geldik arkadaşlar son kısmımıza. Dipol indüklenmiş dipol diyoruz. Bak adı üstünde, bunu çıkartabilir misiniz? Bak ne demek dipol indüklenmiş dipol? Dipol diyoruz bak. Dipol demek polar demek. İndüklenmiş dipol de apolar demek değil mi? Bak artık isimlerini öğrendiğinizi düşünüyorum. Peki bu durumda polar bir molekül ile, evet polar bir molekülle apolar bir molekül arasında oluşan zayıf etkileşimlerdir. Mesela H F bir polar moleküldür. Evet. Oksijen de arkadaşlar bir apolar moleküldür. O zaman ne oluyor bu durumda? Aradaki etkileşimimiz indüklenmiş dipol, dipol etkileşimi olmuş oluyor. Ama bu da çok zayıf bir etkileşim. Amonyak N H üç polar moleküldür. Bu zaten dipollük var bunda. Peki C H dört ise apolar bir moleküldür. E aradaki etkileşimimiz ne oluyor? İki molekül arasındaki etkileşimimiz arkadaşlar. Evet, o zaman dipol indüklenmiş dipol oluyor diyoruz. Evet arkadaşlar, dersimizi burada şu anlık bitirelim.
Bir sonraki dersimizde hidrojen bağını vereceğim size ve ödevler vereceğim. Yarın da bu konularla ilgili bol miktarda örnekler yapıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Anladığınızı düşünüyorum ama beni. Yani sıralı bir şekilde ilerliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.